Jack LONDON. Japonya Açıklarında Tayfun. Seslendiren Akın Altan. Sabah vardiyasında kampana 4 kez çaldı. Faça edip durmamız ve tüm tayfaların kayıklara binmesi emri geldiğinde kahvaltıyı daha yeni bitirmiştik. "İskele! İskele alabanda!" diye bağırdı seyir subayımız. "Gabya yelkenlerini hisa edin! Uçan flok yelkeni aşağı! Floku rüzgar üstüne tersleyip ön yelkeni indirin!" Böylece uskunamız Sophie Sutherland Japonya açıklarında, Cerima burnu yakınlarında 10 Nisan 1893'te faça edip durdu. Ondan sonra hayhuy ve karmaşa anları başladı. Kayıklara binecek 18 adam vardı. Kimi trentileri asılıyor, kimi düğümleri çözüyordu. Dümenciler pusula ve su fıçılarını, kürekçiler sefer taslarını getirdiler. Avcılar sendeleyerek 2-3 çifte bir uzun namlulu tüfek ve ağır cephane kutuları taşıyordu. Sonra bunların hepsi çabucak yağmurluk ve eldivenlerle birlikte kayıklara istifleniyordu. Seyir subayı son emirlerini verdi ve 3 çift küreği çekerek konumumuzu almak üzere yola çıktık. Biz rüzgar üstü kayığında olduğumuzdan daha uzun süre kürek çekmemiz gerekti. Birinci, ikinci ve üçüncü rüzgar altı kayıkları ayrılmış, esintiyle güney ve batı yönlerde ilerliyordu. Bir kaza olursa kayıklar geri dönmek için rüzgardan yararlanabilsinler diye uskunamız da onların karşısında rüzgar altında yol alıyordu. Görkemli bir sabahtı. Ama dümencimiz doğan güneşe bakarak kafasını endişeyle salladı ve kahince mırıldandı. Sabah güneş kızılsa, denizci dikkatli ola. Güneşin öfkeli bir görüntüsü ve az ışığı vardı. O yöndeki yumuşak tüylü, kara kafalar, utanmış ve korkmuş gibi görünüp ortadan kayboldular. Kuzeyde Cerimo burnu siyah tehditkar başını derinlerden yükselen dev bir canavar gibi dikiyordu. Kış mevsiminin güneşte tamamen dağılmamış karı, hafif rüzgarın denize ulaşırken süpürdüğü parlak beyaz parçalarla örtmüştü onu. Kocaman martılar kanatlarını hafif meltemde çırpıp, perdeli ayaklarını yarım mil boyunca yüzeye çarptıktan sonra yavaşça havalanıyorlardı. Neredeyse duyulmayan çarpma sesleri bir bıldırcın sürüsü havalandığında tamamen kesildi ve ıslık çalan kanatlarla rüzgar yönünde uzaklaşıp gitti. O taraftaki bir balina topluluğu oyunlar oynuyor, fışkırttıkları hava buhar makinelerinin bacaları gibi ses çıkarıyordu. Bir deniz papağanının sert, ahenksiz çığlıkları kulak tırmalıyor, önümüzdeki yarım düzine foku harekete geçiriyordu. Foklar, gövdelerini tamamen suyun dışına çıkaran sıçrayışlarla uzaklaştılar. Bir martı, yavaş, temkinli bir uçuş ve uzun, heybetli çevrimlerle etrafımızda döndü ve küçük bir İngiliz serçesi yurdumuzu hatırlatırcasına baş kasarasının üstüne konup başını yana yatırarak neşeyle cıvıldadı.
Kayıklar az sonra fokların arasına girdiler ve rüzgara karşı silahların pat pat sesleri duyuldu. Yavaştan rüzgar başlamıştı ve saat 3'te kayığımızda bir düzine fokla geri dönüp dönmemeyi değerlendirirken Uskuna'nın mizanasına çağrı bayrağı çekildi. Artan rüzgarla birlikte barometrenin de düştüğünü ve seyir subayımızın kayıkların durumundan kaygılandığını gösteren bir işaretti bu. Yelkenimizde tek camadanla ilerledik. Dümencimiz dişler kenetli, dümen kolunu iki eliyle sıkıca kavramış, gözleri tetikte oturuyordu. Önce ilerideki uskunamıza, bir dalgayla yükseldiğimiz sıradaysa ana yelkene bakıyor, sonra rüzgarın su üzerindeki titreşimi bizi batırabilecek bir esinti ya da büyük bir dalgayı haber verdiğinde ters yönde gidiyordu. Bir karnaval başlatan dalgalar en tuhaf oyunları sergiliyor, vahşi bir neşeye kapılmışçasına hummalı dans ediyorlardı. Bir aşağı bir yukarı, bir orada bir burada ve her yerdeydiler. Ta ki okyanusun çarpıntılı sinesinden süt beyazı köpükleriyle büyük, yeşil bir dalga yükselip diğerlerini gözlerden silene değin. Bu sadece bir an sürüyor, dalgalar yeni şekiller içinde yeniden beliriyordu. Güneşin önündeki büyük ya da küçük her titreşim, her küçük fışkırma ya da püskürme erimiş gümüşe benziyor, koyu yeşil rengini kaybeden su, göz kamaştırıcı, gümüşi bir akışa dönüşüp sonra kasvetli bir anaforla yok oluyor, felaket habercisi dalgalar yükselip kırılıyor, sonra yeniden ortaya çıkıyorlardı. Her atılım, her parıltı çok geçmeden, batı ve kuzeybatıdan yaklaşan olası fırtınanın habercisi kara bulutların örttüğü güneşle gözden kayboluyordu. Kısa zaman sonra uskunamıza ulaştık ve güverteye son çıkanlar olduğumuzu gördük. Birkaç dakika içinde fokların derisi yüzülmüş, kayıklar ve güverte yıkanmış, başkas arasında gürüldeyen ateşin karşısında elbiselerimiz değişmiş ve önümüze bol sıcak yemek konmuş olarak oturuyorduk. İki günlük avımızda rastlayamadığımız foklara ulaşmak için sabaha kadar güney yönünde 75 mil yol alacağımızdan yelkenlerimizi açmıştık. İlk güverte vardiyamız 8'den gece yarısına kadardı. Rüzgar fırtınamsı esmeye başlamıştı ve pupada bir aşağı bir yukarı yürüyen seyir subayımız o gece pek uyuyamayacaktı. Gabya yelkenleri toplanıp bağlanmış, ön gabya indirilip sarmalanmıştı. İyice çoğalan dalgalar arada bir güverteyi su içinde bırakıyor, kayıklar parçalanacak gibi oluyordu. Kampana 6 kez çaldığında onları ters yüz edip fırtına halatlarıyla bağlamamız emredildi. Bu bizi kampananın vardiya değişimini bildirmek üzere 8 kez çalışına kadar meşgul etti.
Aşağıya en son ben inecektim. O sırada vardiyayı devralanlar randa yelkenini sarmaladı. Aşağıda veremden ölmekte olan çaylağımız, duvarcı dışında herkes uyuyordu. Deniz lambasının vahşi dans hareketleri baş kasarasına solgun, titrek bir ışık düşürüyor ve sarı yağmurluklar üzerindeki su damlalarını bal rengine çeviriyordu. Her köşede koyu gölgeler gidip geliyordu. Güverteden güverteye uzanan karaltıların yukarısındaki kısım, girişinde ejderha bekleyen bir mağara misali Erebus kadar karanlıktı. Erebus, Yunan mitolojisinde dünya ile Hades arasındaki yer. Ara sıra uskuna biraz fazla yatınca ışık bir anlığına yayılır gibi olup sonra geri çekiliyor, uskunayı öncekinden daha siyah ve karanlık kılıyordu. Donanımın arasında esen rüzgar kulağa, uzaktaki bir köprüden tren geçiyormuş ya da sahile dalgalar vuruyormuş gibi düşük gelirken, uskunanın burnuna gürültüyle çarpan dalgalar, neredeyse direkleri kırarak inlettikleri baş kasara üzerinde ikiye ayrılıp denize dökülüyorlardı. Iskarmoz, puntel ve perdelerin tazyikle çıkardığı gıcırtı ve inlemeler, ranzasında huzursuzca çırpınarak ölmekte olan adamın iniltisini boğuyordu. Ön yelken, direkleri zorladıkça inceden bir toz yağıyor ve fırtınanın gürültüsüne karışan yeni bir ses çıkıyordu. Baş kasarasının üstünde oluşan küçük şelalelerin suyu, yağmurlukların üzerindekiyle birleşip yerde akıyor ve kış tarafındaki ana ambarda kayboluyordu. Kampana iki kez çaldığında, yani kara tabiriyle sabah saat 1'de, tayfa kamarasında şu emir gürledi. "Herkes hazır olsun! Yelken küçült!" Uykulu denizciler ranzalarından fırlayıp elbiselerini, yağmurluklarını ve botlarını giyerek hazırlandılar. Böyle soğuk, fırtınalı gecelerde bu emri aldığı vakit Jack suratını asıp şöyle omurdanırdı. "Çiftliğini satıp denize açılmayacak adam var mıdır?" Güvertede rüzgarın gücünü tam olarak hissediyorduk. Özellikle nefes alınmaz durumdaki kamaramızı terk ettikten sonra. Bize bir duvar gibi karşı koyup sallanan güverte üzerinde hareket etmeyi ya da azgın esintiye karşı soluk almayı neredeyse imkansızlaştırıyordu. Flok, ön ve ana yelkenler toplanmış duruyorduk. Ön yelkeni çabucak indirmek için ilerledik. Gecenin karanlığı gücümüzü kesiyordu. Göğü örten kara fırtına bulutları rüzgarla sürüklenirken ne tek bir yıldız ne de ay aralarından sızabildi. Yine de tabiat bize bir ölçüde yardım etti.
Okyanusun hareketinden yumuşak bir ışık yayılıyordu. Mikroskobik hayvanlar ordusunun küçücük ışıklarıyla parlayan her bir fosforlu dalga, bizi boğacak bir ateş yığını gibiydi. Dalganın zirvesi giderek yükseliyor, sonra inceliyor ve kırılmaya hazır şekilde bükülüp ardından gürleyerek küpeşteye düşüyor, yumuşak parlak bir ışık ve tonlarca su, denizcileri dört bir yana dağıtarak köşe bucağı parlayan ve titreşen ışık zerrecikleri bırakıyor, sonra yeni bir dalga bunları süpürüp yenilerini getiriyordu. Bazen büyük çabuklukla ard arda güvertemizde patlayan birkaç dalganın suyu küpeşteye kadar yükseliyor ama kısa zaman içinde frengi deliklerinden boşalıveriyordu. Ana yelkene camadan vurmak için tek camadanlı flokun altındaki rüzgardan kaçınmak zorundaydık. İşimiz bittiği sırada rüzgar öyle müthiş bir dalga oluşturdu ki, uskunayı paça edip durdurmak imkansızlaştı. Rüzgarın kanatlarında savrulan çamur ve toz içinde uçtuk. Devasa dalgalar uskunaya kıçtan vururken, önce sancak, sonra iskele yönünde esen ani rüzgarlarla az kalsın alabora oluyorduk. Gün doğduğunda floku ve bütün yelkenleri topladık. Rüzgara kapılıp gitmeye başladığımızdan beri pruvadan aşan dalgalar kesilmişse de orta kısımda hala sert ve azgın dalgalar patlıyordu. Yağmursuz, kuru bir fırtınaydı bu ama rüzgarın taşıdığı, yelkenlere kadar yükselen tozlar yüzümüzü bıçak gibi kesiyor, 100 yardadan ötesini görmemize izin vermiyordu. Koyu kurşun rengindeki deniz, uzun, yavaş, görkemli bir hareket içindeydi. Rüzgarın etkisiyle sıvı köpük dağları oluşuyordu. Zorlukla ilerleyen uskunanın haşarı hareketleri midemizi bulandırıyordu. Bir dağa tırmanır gibi handi ise duruyor, koca dalganın zirvesine ulaştığında sağa sola silkiniyor, önünde açılan uçurum onu korkutmuşçasına bir an duraksıyordu. Dalga ona binlerce şahmerdanın gücüyle kıçtan vurduğunda bir çığ gibi düşüp pruvası loçalara kadar suya gömülüyor, beyaz köpükler her yandan, önden, arkadan, sağdan ve soldan loça makaralarının ve trabzanlarının üzerinden güverteyi dolduruyordu. Rüzgar dinmeye başladı ve saat 10'da artık faça edip durmaktan bahsetmeye başladık. En küçük yelkenlerimizle giderken bir gemi, iki uskuna ve dört yelkenli bir barkobestiyayı geçip saat 11'de randa yelkenini ve floku faça ettik. Bir saat sonra yeniden fok bölgesine ulaşmak için batı yönünde yelkenler fora gidiyorduk. Aşağıda iki kişi duvarcının bedenini denize gömülmek üzere yelken bezine sarıyordu. Fırtınayla birlikte duvarcının ruhu da geçip gidivermişti. Son.